Merhaba arkadaşlar. Benim size Aydın Didim Efeler'de, denize yürüme mesafesinde, alışveriş merkezlerine yakın bir konumda, Didim'in en güzel, en hızlı gelişen bölgesinde, Efeler'den saygılarımı sunuyorum. Benim size bugün yüz elli metre net kullanım alanı olan bu bir üç artı bir dubleks açık mutfak tanıtımı olacak. Ben ilk önce buradan neden başladım? Bu alan dairemize girerken, evet böyle olduğunu bakmayın. Peyzaj çalışmaları olduktan sonra güzel böyle bir yeşillendirme, çiçekler içinde ben sizi beraber, hep beraber, yani öyle hayal ederekten beraber bir şeyimizi, dairemizi tanıyalım. Arkadaşlar beraber bu dubleks dairemizi tanıyalım. Böyle çelik kapımızdan içeri girelim. Ben şu açıyı size göstermek istiyorum. Böyle bir dubleks dairede ben şimdiye kadar en geniş, rahat bir hol. Evet, gördüğünüz gibi çok rahat. Ben birinci odamızı size göstermek istiyorum. Yerler laminat. Burada televizyon ve fiber kablo sistemlerimiz, televizyon kablo, her şey altyapı hazır. Gördüğünüz gibi burası e, kalorifer petek borularımız hazır. Güzel, rahat, çift kişilik bir yatak alabilecek şekilde odamız. Ben böyle e, sizi öbürkü odamızı da göstermek istiyorum. İlk önce şunu göstereyim o zaman madem ki. Buraya kadar geldik. Şu rahat, geniş, duşakabinli Hilton banyo. Bakın ne kadar rahat. Çift başlıklı duşumuz, duşlarımız hazır. Evet, şu rahatlığı, genişliği görüyorsunuz. Klozetimiz, lavabomuz, ee, aynalı dolabımız, her şeyimiz hazır. Ben böyle çok geniş, rahat, evet çok geniş diyorum. Gerçekten de çok geniş. Yine yerlerimiz laminat, sürgülü kapılı, Fransız balkon. Burası öbür taraf yol olduğu için ışık problemimiz, enerjide çok büyük bir tasarrufumuz olacak. Benim için çok önemli. Ferah. Çünkü burası denizin mis gibi bir kokusu, enerjisi burada bizi bekliyor. Kimi bekliyor? Burayı alacak olan şanslı dostlarımıza bekliyor. Evet, ben bu odamız yine Biraz küçük gibi gözükse de yine çok rahat bir yatak odası. Yine aynı şekilde müthiş bir denizin kokusunu burada bu yatak odasında hissedebileceksiniz. Kesinlikle. Buna emin olun. Evet. Burası çok çok önemli. Niçin? Her evde olması gereken bir çamaşırhane, çamaşır e, makinesini kullanabileceği yer. Geniş alan. Birçok ne yapmışlar yerde? Tuvalet yapmışlar. Burası öyle değil. Burası istenirse bir dolap. Gördüğünüz gibi çok güzel bir dolapla beraber makine, kiler gibi bütün fazla malzemelerimizi koyabileceğimiz, istediğimiz zevkimize göre bir alan yaratmak bizim elimizde. Ben arkadaşlar biz böyle bir e, buyurun bir üst katımıza çıkalım. Böyle merdivenlerimizden çıkıyoruz. Zaten bakın alüminyum korkuluklarımız hazır. Her şeyimiz. Ben şöyle bu açıda girdikten sonra burada bizi yine aynı şekilde çok ama tabii kusura bakmayın elektriklerimiz olmadığı için artık böyle bir karanlık olmuş oluyor. Bak gördüğünüz gibi şu rahatlığı yine çift başlı duşlarımız çok önemli. Çok önemli. Yine klozet aynı şekilde aynalı dolaplarımız, her şeyimiz hazır. Rahat, geniş. Evet. Bir yaşam alanı. Evet. Burayı görüyorsunuz. Şu genişliği bak göreceksiniz şimdi. Bakar mısınız bir? Şu salon, yatak odası. Arkadaşlar şunu da size belirtmek istiyorum. Buranın iskanı hazır, krediye uygun, altyapı, bütün e, yapı denetim her şeysi, ısı yalıtım, ses yalıtım, bütün her bir şeyi hazır durumda. Yerlerimiz yine aynı şekilde laminat olmuş spotlarımız, ledlerimiz, her şey tamamıyla hazır. Bakın her odası elektrikler olmadığı halde gördüğünüz gibi ne kadar aydınlık ve ferah. Evet, bize burada şu geniş terası ne yapmışlar? Cam balkonla, pergoleyle çevirmişler. Bunu ayrı bugün yaptırmaya kalksanız kesinlikle iki yüz bin lira yaptıramazsınız. Bence harika bir yaşam alanı. Bakın, birinci kalite malzemeden oluşan bir mutfağımız, tezgahlarımız. Bakın, şunu da tekrar tekrar göstermek istiyorum.
Raylı sistem. Böyle buzdolaplı yerlerimiz. Ya şu ben tek tek böyle bir şey anlatmama gerek yok. Her şey mal ortada. Aydınlık, ferahlık isteyen, böyle bahçeli bir üç artı bir dubleks isteyen sayın dostlarımıza fırsat, müthiş bir fırsat. Neden fırsat diyorum? Hiç elektrikler olmadığı halde şu aydınlığı, ferahlığı görüyorsunuz. Benim için en önemli nedir biliyor musunuz? Şu doğa. Evet. Şu doğa, şu manzara, mis gibi deniz manzaralı. Bakın, mis gibi hava, enerji, oksijen. Birçok villada bulamazsınız. Buranın fiyatını size açıklayacağım. Altyazı olaraktan ben tekrar şu odamızı, şu manzarayı doyasıya size göstermek istiyorum. Evet, görüyorsunuz. Mis gibi enerji. İnsanın ömrü uzar burada. Sağlığına kavuşur. Huzur bulur. Arkadaşlar, zaten anlatmıştım. Şehrin en gelişen bölgesinde. Ve böyle bir yerler bulmak artık çok zor. Ben saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Saygılarımla. Emlak danışmanınız Remzi Ünaldı.